Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar şu an yapacağım açılım aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Buna yönelik iki farklı deste seçmeli olacak. Sizler birine odaklanacaksınız. Şu an kartları karmaya başlıyorum. Sizler de bu sırada benimle beraber her zamanki gibi niyetimize odaklanalım. Bakalım aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi sizi özlüyor mu? Size dair bir özlem, bir hasret duygusu var mı? Buna bakacağız. Şunları alalım şuraya. Birinci destenin kartlarını almaya başlayalım. İkinci desteğe de alalım. Üzerlerine de arkadaşlar birkaç tane tekrar mesaj kartlarımızdan alalım. Melek mesajları. Evet. Arkadaşlar daha rahat odaklanmanız için obje koyacağım. Birinci desteğe şöyle siyah bir bilekliğim var. Bunu koyuyorum. İkinci desteğe de arkadaşlar şöyle parlak siyah bilekliği koyuyorum. Evet, sizler ikisi arasında odaklanın. Seçtiyseniz arkadaşlar ben birinci desteğiyle başlıyorum. Seçemeyenler durdurup seçebilirler. Ee, oldu da ikincisinden de seçemiyorsanızsa arkadaşlar ikisini de dinleyin, size uyanı alın. Evet, birinci desteğiyle başlıyorum. İkinci desteği buraya koyalım. Evet, başlıyoruz. Tılsım yedilisi. Bakalım aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Kılıç ası, değnek onlusu, kılıç altılısı. Arkadaşlar bugünkü açılımım yedili olacak. Çünkü yedinin bir sihri, bir uğuru vardır. Yedi rakamı çok önemli bir rakamdır. O yüzden yedili açılım yapacağız bugün.
Arkadaşlar kartlarımızı açalım, ben size göstereceğim. Şöyle şu şekilde. Evet, heh. Böyle duracaklar. Tabii ben biraz da yaklaştırdım siz daha rahat görebilirsiniz diye. Melek kartlarını da arkadaşlar size en son okuyacağım. Şurada tarafta dursunlar. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Birinci desteği seçen arkadaşlarım. Sorduğumuz zaman bu kişinin şu an size dair bir bekleme içerisinde olduğunu görmekteyim. Şu anda tamamen sessizlik içerisinde. Ondan hiçbir haber alamıyorsunuz. Aranızda tamamen bir soğukluk, bir sessizlik var. Çünkü birbirinizden biraz kopmuşsunuz arkadaşlar. Bu ilişki ikinizi de çok yormuş ve yıpratmış olabilir bakın. İkiniz de çok yıpranmışsınız artık bu ilişkinin sorumluluklarını taşımaktan. İkiniz de nasıl desem yıpranmışsınız artık. O yüzden de birbirinizi ardınızda bırakmışsınız. Birbirinize soğukluk sergilediğinizi, tamamen biraz geri çekildiğinizi görmekteyim ki biz bu kişiye yönelik sorduğumuz zaman evet sizi özlüyor. Neden özlüyor? Bakın yorulmuş ama yine de şu an sessizliği bakın. Yalnız şu an bekleme enerjisine geçmiş. Bekliyorum ama özleyerek bekliyorum. Bakın sanki de sizsiz olmayı kaldıramıyor. Hani hiçbir şekilde şu an önünü göremiyor bu kişi. Hani önü açık değil. Çünkü siz hala onun aklındasınız. Ve sizinle beraber bir fırsat yakalamak istediğini görmekteyim. Kılıç ası. As kartları şans kartlarıdır, fırsat kartlarıdır. Yeni başlangıç demektir. Sizinle aslında yeni bir başlangıç kolluyor bu kişi. Bunu bekliyor. Fakat diyor ki önümü göremiyorum, ben ne yapacağım bilmiyorum. Seni de gerçekten özlüyorum. Özlüyor arkadaşlar. Özlemesi iletişim kurmak ister mi? Bakın kılıçlar neydi? İletişim kartlarımızdı bizim. Bu kişinin sizinle beraber bir konuşma fırsatı yakalamak istediğini görüyorum. Ve bunun dışında arkadaşlar, bu kişinin arkadaşlar detay olsun, şehir dışı veya yurt dışı ile alakalı bir gündemi olabilir. Bu bazılarınız için uyacaktır. Bu kişinin bir yolculuk mesafe ile alakalı bir konusu var. Bunun dışında bakın içine yönelmiş. Bu desteği seçenler aklınızdaki çok içine yönelmiş. Şu zamanlar içerisinde fazla içine kapanmış, bunu söyleyebilirim. Bakın ermiş kartıyla beraber tamamen insanlardan kendini soyutladığını, içine yöneldiğini, kendi ruhunu dinlediğini görmekteyim. Yani her şeyden yorulmuş. Bakın bu kadar, o kadar yoruldum ki diyor. Artık biraz sessizliğe ihtiyacım var. Kendi başıma kalmaya ihtiyacım var. Şu an sadece iç ruhuna odaklanmış, kendini dinliyor.
Fakat bu aslında içine dönme dönemi iyi bir şey. Bu sessizliğine kapanması, çünkü ilişkiye yönelik bazı şeyleri sorguladığını, sizle alakalı durumları sorguladığını görmekteyim. Biraz daha farkında olacak. Bilgeliğe kavuşuyor çünkü burada kişi. Hani bu içe dönmeler, bu suskunluk, sessizlik boşuna değil. Bir şeyleri anlayıp farkına varmak ve daha mantıklıca hareket etmek için bakın. Çünkü o da biraz şu an kendini dinlemeye ihtiyacı var. Kendisi de bunun farkında. Çok yoruldum, biraz uzaklaştım senden. Geriye çekildim. Çok mesafe geldi aramıza. Soğukluk girdi. Ve aynı zamanda şu an sadece bekleyişe geçtim. Bekliyorum, öyle düşünüyorum. Biraz hayal kırıklıkları da olabilir bakın bu kişinin de. Yani iç dünyasında, ruh halinde. Ve arkadaşlar burada hem bakın burada sessizlik dedim ermiş kartıyla beraber tamamen bir içe kapanma dönemi. Fakat bu içe kapanma ayrıca sizi düşünüyor yani. Sizi umursamıyor değil. İçine dönmüş düşünüyor. Şu an sadece çok yalnız, yani yalnızlığa ihtiyacı var. Kendini iyi hissetmediği bir dönemde olduğunu düşünüyorum bu kişinin. Azize kartında da bakın bu tema vardır. Ben sizin de biraz içinize yönelip sessiz kaldığınızı görüyorum bakın. Burada dişiller, yani kadın faktörleri, kadın kişisi biraz daha içine yönelmiş ve sessiz kalıyor. Siz de bu süreçte arkadaşlar rüyalarınıza dikkat edin. Bakın Azize kartında e, genelde böyle bir şey vardır. Rüya görebilirsiniz bu dönemde çok fazla. Rüyalarınızdaki mesajlara dikkat edin ve e, sizin de bu süreçte içinize yönelmeniz sizin için hayrınıza olacaktır bakın. Biraz daha bilinçaltınıza eğildiğinizi, kendinizi dinlediğinizi görüyorum. Azize sessiz sakin bir kadındır arkadaşlar. Bunun dışında bu kişi sizi şu anda böyle de görüyor zaten. Bakın hem kendisi ermiş olarak gelmiş yan yana. Kendisi ermiş, çok sessiz, sakin, sizi de böyle görüyor bakın. Diyor ki o da bu süreçte çok sessiz, hiç ses gelmiyor, senden hiç haber alamıyorum. Siz onun için aynısını söylüyorsunuz, o da sizin için aynısını söylüyor. Ve sizin biraz o kişiye karşı çok duygusal olduğunuzu da görmekteyim bakın bu destede. Hani onu siz de özlüyorsunuz aslında, bu kişi de özlüyor. Ve Tılsım Kraliçesi, siz diyorsunuz ki ben bu ilişki için çok fazla fedakarlık yaptım. Çok emek verdim. Haklısınız çünkü bu kişi de bunun farkında, biliyor. Çünkü biz burada size dair sizi özlüyor mu diye sorduk. O size zaten bakın size anlatan kartlar verdi. Dedi ki o da şu an çok sessiz, ondan hiç haber alamıyorum. Bu beni daha da mutsuz ediyor. Bakın sizden hiçbir işaretin, hiçbir ses çıkmadığını gördüğü için bu kişi daha da üzülüyor ve daha da içine kapanmış. Neden diye sorguluyor bakın, içine dönüp sorgulama döneminde. Ve diyor ki o çok fedakardı bir zamanlar, çok şeydir, toprak kadın arkadaşlar. Burç olarak şöyle söyleyeyim.
Hani sizler e, topraklardan hani boğa, oğlak, başak burçlarından yükseleniniz veya ay burcunuz olabilir. Öyle olmasanız bile böyle bir enerji taşıdığınızı düşünüyor. Bir zamanlar çok fedakar olduğunuzu, ona karşı gerçekten çok yumuşak başlı davrandığınızı, çok ılımlı bir sakin bir hava sergilemişsiniz. Tılsım kraliçesi arkadaşlar para kartıdır, para kraliçesidir. Fakat maddiyatın yanında aynı zamanda maneviyatı kuvvetli de bir kişisiniz. Bunu söylüyor sizin için. Yani ona göre şey bir enerjiniz var. Ee, sakin ve ılımlı bir enerjiniz var. Yanınızda huzur buluyor. Sizden her zaman destek gördüğünü söylüyor. Maddi manevi hiç fark etmez, ilişkinize göre alın. Yani biraz anne gibi bir anne figürü var sizde. Onu söylüyor. Anaç bir yapınız olabilir. Fakat şöyle bir enerji alıyorum. Azize kartı biliyorsunuz biraz daha sevgisini gösteren bir kadındır. Karşıdakini bekleyen kadındır. Sizin bekleyişe geçtiğinizi biliyor. Diyor ki o beni bekliyordur. O da beni özlüyordur. Bakın o bunu düşünüyor, farkında. O sizi zaten çok özlüyor. Sizin bu haliniz biraz onu üzmüş. İçine kapanmanız. Sizin ona karşı hiçbir şekilde artık nasıl desem ki hani siz de ona hiçbir tavır göstermiyorsunuz. Bakın ne istediğinizi siz de söylemiyorsunuz. Söyleseniz bile artık bu kişi belki anlamadığı için geri çekilmiş olabilirsiniz. Fakat o sizin hala daha diyor ki o bana bir zamanlar sevgi doluydu. İlgisini gösteriyordu. Gerçekten beni hep bekliyordu. Şu anda sizin hakkınızda bakın şunu düşünüyor olabilir. Biraz daha parasal konulara yöneldiğinizi, iş hayatınıza odaklandığınızı düşünüyor. Sanki buradaki duygu kadınının yerini, çünkü bakın Azize hisli kadındır. Azize sezgileri çok kuvvetlidir. Altıncı hissi kuvvetli, sizi böyle görüyor. Sizin spiritüel boyutunuzun kuvvetli olduğunuzu düşünüyor. Ve aynı zamanda şu süreçte maddi hayatınıza biraz daha odaklandığınızı, duygulardan ziyade. Çünkü sizin artık ona duygu yollamadığınızı düşünüyor. Neden? Çünkü siz de sessizleşmişsiniz. Burada genel olarak böyle bir enerji yansıttığını, sizin hakkınızda böyle düşündüğünü. Erkek izleyicilerim içinse zaten karşınızdaki kişi sizi bekleme enerjisinde ve sizin de onu beklediğinizi düşünüyor. Bakın çünkü erkeklerde sorgulama döneminde. Aklınızdaki kişi erkekse zaten arkadaşlar anlattım. Yoğun bir bekleme enerjisi içerisinde şu anda sizi özlüyor. Sizden bir fırsat bekliyor. Aslında genel olarak bu ilişkide bir fırsat gelsin elime, iletişim kurmak istiyorum dediği bir durum var. Sizi baya baya özlemiş. Hatta o kadar ki özlemiş ki artık çekemiyor bu sessizliği. Evet, melek mesajlarımıza geçelim. Arkadaşlar korunuyor ve rehberlikle destekleniyorsunuz. Evet, sizler de bu ilişkide arkadaşlar korunuyorsunuz ve rehberlikler yani meleklerimiz tarafından destekleniyorsunuz. Baş melek Mikail'den bu durum için sana yardım etmesini iste.
Bakın bu ilişkiye yönelik bir yardım isteyebilirsiniz. Dua yapın, zikir çekin, meditasyonlar yapın, olumlamalar yapın ve yardımlar dileyin. Bakın melekler ne dedi? Biz sizi koruyoruz. Bu ilişkiyi koruyup destekliyoruz. Çocuklarım melekler tarafından gözetiliyor. Bunu dinleyen bazı arkadaşlarımın çocukları olabilir. Hani olmasa bile bu sizin iç çocuğunuz arkadaşlar. Hani içsel çocuğumuz vardır ya, içimizdeki çocuk. Böyle bir tema var. Aranızda bir masumiyet olduğunu düşünüyorum. Bir sevgi var. Çocuğu olanlar içinse çocuklarınız melekler tarafından korunuyor. Endişe etmeyin. Ve kendini koru. Evet, genel olarak bakın iç çocuğunu, kendi içinizdeki motivasyonu, pozitifliği koruyun. Olumlu, pozitif, masum enerjilerde kalın ve kendinizi dış etkenlerden, olumsuz negatif enerjilerden korumaya çalışın. Evet, birinci destemiz bu kadardı. Arkadaşlar uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ikinci desteğe geçiyoruz. Evet, birinci desteği şuraya alalım. Evet, bu bilekliğimi seçen arkadaşlarım sizlerle başlıyoruz. Melekler mesajını en son okuyacağım. Kupa üçlüsü, kupa onlusu, tılsım onlusu. Arkadaşlar bugünkü açılımım yedili açılı, yedili olacak. Çünkü biliyorsunuz yedi sayısının uğuru ve sihri vardır. yedi önemli bir sayıdır bizler için. O yüzden yedili bir açılım yapmak istedim. Evet arkadaşlar böyle daha iyi görünüyor. Biraz daha birleştirelim. Hı. Arkadaşlar bu kişi sizi özlüyor mu diye sorduğumuz zaman bakın bu süreçte bu kişide biraz aile temasını görmekteyim. Hani ya sizin şimdi hikayenize göre alın. Burada bir sürü senaryo çıkıyor. Öncesinde arkadaşlar bu kişiyle ciddi bir ilişki yolundaysanız, ciddi bir ilişki düşünüyorsanız bu kişi hala daha buna yönelik bir özlem içerisinde. Bakın size karşı böyle sizinle bir aile kurma özlemi var. Hani evli olanlar içinse arkadaşlar aranızda soğukluk, bir mesafe girdiyse, bir ayrılık, bir boşanma olduysa gerçekten o aile, yuva saadetini özlüyor. Sizinle o eski kutlamalı, o eğlenceli, o neşeli zamanlarına dönmek istiyor. Bazılarınız içinse bakın bir diğer senaryo bu kişinin ailesiyle alakalı bir durum, bir gündem söz konusu. O yüzden şu an ailesiyle ilgilenmekte ve ben burada biraz da üçüncü kişileri görmekteyim. Bakın bu desteği seçenlerin hayatın aklınızdaki kişi arkadaşlar şu süreçte biraz arkadaşlarıyla ve çevresiyle fazla haşır neşir olabilir. Başka birileriyle vakit geçirdiğini söyleyebilirim. Hani illa karşı cins olacak diye demiyorum da başka birileri de olabilir. Bu kartta biraz flörtleşme teması da vardır. Ufak tefek flörtleşmeler olabilir. Yoksa bile ne bakın hepiniz için geçerli olmaz. Arkadaşlarıyla ve ailesiyle çokça vakit geçirdiğini, onlarla alakalı bir gündemi olduğunu görmekteyim. Paraya dair bir mevzusu var bu kişinin bakın. Hem aile kartıdır. Bakın ikisi de kupa da tılsım da aile kartıdır, yuva kartıdır. Bir para meselesi var ailelerinde arkadaşlar. Aile içerisinde bunu söyleyebilirim.
Bunun dışında genel olarak sizin için şöyle söylüyor. Hani sizi özlüyor mu? Evet, bence özlüyor. Sizin çok e, sizi canlı buluyor. Sizi enerjik bir insan olarak görüyor. Sizinle aslında o eğlenceli, o güldüğü zamanları özlüyor bu kişi. Sizinle o geçirdiği vakitleri özlüyor. Bakın burada iki kupa yan yana, ikisinde de bir mutluluk, huzur vardır. Böyle bir tema vardır. Sizinle o sıcaklığı hissetmiş, yani sizde e, sizinleyken o doğallığı, o aradaki samimiyeti, o aranızdaki şeyi nasıl desem, hani evi gibi hissedersiniz ya, içi, yanında huzur bulursunuz. Sizi öyle görüyor ve sizin o halinizi, o zamanlarınızı özlüyor ikinizin aranızda, ikinizin arasındaki bir beraber vakit geçirdiğiniz dönemleri, gezip tozduğunuz, yiyip içtiğiniz o zamanları çokça şey yapıyor bu kişi, özlüyor. Bunun dışında arkadaşlar bakın adalet kartı. Bu desteği seçen arkadaşlarım, herhangi bir haksızlık gördüyseniz bu kişiden bilin ki ilahi adalet sizden yana işliyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar genel olarak adaletle alakalı, mahkemeyle alakalı gündemi olanlar arkadaşlarım için burada evlilere yönelik de bir şeyler çıktı. Böyle bir e, tema varsa sizin lehinize sonuçlanacaktır. Buna dair güzel gelişmeler duyacaksınız. Ve bu kişi arkadaşlar sizi stalkluyor. Bakın bunu bilin. Bu kişi sizi merak ediyor. Yani böyle kılıcını kaldırmış, biraz sinirli olduğunu görüyorum. Şu süreçte biraz öfkeli. Niye? Özlemi var ki öfkeli. Özlemiş ki böyle çok şeyli, sinirli. Kılıçlar hem sinir, hem biliyorsunuz öfkeyi, hem de iletişim kurma isteğini. Böyle biraz stalklama var burada, merak etme gündemi var. Sizi çok merak ediyor, sizinle iletişime geçmek istiyor. Yani bunu yoğun olarak görmekteyim arkadaşlar. Sizi genel olarak merak eden bir kişi. Fakat biraz bu kişinin paraya dair biraz gündemi var. Bakın böyle parayı tutmuş elinde, şu sıralar biraz cimrilik yapıyor. Para sıkıntısı çekiyor olabilir. Bakın yüksek ihtimalle doğal olarak bu süreçte. Böyle almış eline değerlerini, elinde bulunan şeyleri sıkı sıkı tutmuş, bırakmıyor. Şu süreçte yoğun sıkıntılar yaşadığını ve bu yüzden biraz parasal konulara yöneldiğini söylüyor. Bakın tılsım kralı olarak gelmiş. Yani bu süreçte çokça parayla alakalı gündemi var. Parayla alakalı sıkıntı yaşadığı için gelirleriyle alakalı, nasıl desem, gelirleriyle alakalı bir uğraşma içerisinde. Zaten az önce de demiştim, hani ailesinin de paraya dair bir sorunlar var aile içerisinde. Çünkü bu kişinin de maddi olarak biraz bu sıralar sıkıntısı var. Bunu söylüyor. İlişki içinse bakın hem adalet kartıyla beraber ilişkinizde haksızlıklar olduğunu, alma verme dengesi olmamış, size hakkınızı vermemiş, sizin yaptıklarınızın karşılığını vermemiş olabilir. Artık hangi taraf, ikinizden hanginiz yaptıysanız bir taraf diyor ki ben hakkımı istiyorum, ben ilahi adaletin işlemesini istiyorum, haksızlık gördüm diyor. Bu siz de olabilirsiniz, karşıdaki kişi de olabilir. Hanginiz bu haksızlığı, adaletsizliği yaptıysanızsa Bu kişi şu an bunu şey istiyor, istiyor. Yani diyor ki hak, adalet benden yana olsun, hakkımı alayım diyor. Ve bu sıralar size hiçbir şekilde bakın cimrilik yapıyor. Yani emeğinizi, hakkınızı vermiyor. Bakın tutmuş elinde paraları. Bu bazen sevgi cimriliği de olur, ilgi cimriliği de olur. Hiç fark etmez. Sadece maddiyat olarak değil, manevi olarak da sıkı sıkı tutmuş, duygularımı açmıyorum. Sana hiçbir şeyimi göstermiyorum. Hiçbir şekilde bir şeyimi vermek istemiyorum diyen bir kişi bu arkadaşlar. Ne ilgimi, ne sevgimi, ne paramı paylaşırım seninle diyen bir kişi. Bu süreçte biraz kendini kapatmış. Duygularımı açamam diyor. Çünkü niye? Tılsım kralı bir de arkadaşlar böyle biraz maddiyata odaklandığı için duygu vermez. Şu an duygulardan uzağım. Parayla çok ilgileniyorum ben. Fazla paraya odaklanmış. İşime, kariyere odaklandım. Benim işimle alakalı gündemlerim var. Okuyanlar için ise eğitimiyle alakalı gündemi var. Halletmesi gereken problemler, konular var. Fakat ilahi adalet işlesin. Hak, hakkınız hanginizse. Yüksek ihtimal arkadaşlar bu kişi duygularını açmadığı için ben burada yüksek ihtimal size haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Bakın hani siz hikayenizi daha iyi bileceksiniz ama ben burada izleyen kişiler sizin daha çok haksızlık gördüğünüzü, çünkü bu kişi duygularını açmıyorsa, bir şeyleri vermiyorsa demek ki burada haklı olan sizsiniz. Burada emeğinizin, fedakarlığınızın karşılığını alamayan sizsiniz. Şimdi arkadaşlar beklemeniz, sevmeniz bile bir fedakarlık, bir emek. Bunu bilin. Hani bazılarınız diyor ya işte ben onu çok bekliyorum. Acaba gelir mi? Tekrar özür diler mi? Barışır mıyız? Ya da bir şeyler olur mu aramızda? Hani platonik izleyen arkadaşlarım için de söylüyorum. Sizler beklemeniz bile bir emek diyorum. Hani bir şey yapmasanız bile. Anladınız mı? Orada bile ne siz bir çaba sarf ediyorsunuz. Bir enerji sarf ediyorsunuz. Size, siz ona enerjinizi aktarıyorsunuz. Daha ne olsun? E ve, ve bu yüzden bu kişi diyor ki ben hiçbir şekilde vermeyeceğim. Sizi haklı görüyorum. Siz diyorsunuz ki ben hakkımı istiyorum. Ben adalet işlesin istiyorum. Emin olun ilahi adalet sizden yana bakın. Ve bu kişi sizi çok merak ediyor. Sizi stalkluyor. Sizinle iletişime geçmek istiyor. Fakat duygularını açmıyor. Hiçbir şekilde gösteremiyor. Çünkü kendisi biraz şu sıra duygulardan eksik, yoksun. Maddi konularda sıkıntısı var. Ailesiyle alakalı bir gündemi var. Şayet hani dedim ya evliler kendine göre alsın. Evlenip boşanmış olan veya şu an ilişkisi, evliliği devam edenler bu kişinin paraya dair gündemi olduğu için şu an size karşı pek e, yoğun bir duyguyla yaklaşamıyor olabilir. E, mahkemesi olanlar için açıklama yaptım. Tekrardan sizin için lehinize sonuçlanacaktır. Hakkınızı alacaksınız. İlahi adalet sizden yana. İlişkisi olan, ayrı olan, ex partner olan, platonik arkadaşlarım için de az önce arkadaşlar anlattığım gibi zaten sizler için, sizin için ilahi adalette bu kişi hakkınızı verecektir. Yani sizinle aslında geçen günlerini özlüyor, özlemiyor değil. Bu kişi sizi yoğun bir şekilde o enerjinizi, o güleçliğinizi özlüyor.
Evet, kartlarımıza geçelim, melek kartlarımıza. Düşünce ve duygularınızı kağıda dökün arkadaşlar. Yani bu kişiye bir şey söylemeniz gerekiyorsa, içinize attığınız bir şey varsa bakın söyleyin, yazın, kurtulun. Ha derseniz ki olmaz, çok küsüm, çok şeyim. O zaman siz kendi duygularınızı bir yere yazın, bir şeylerinizi aktarın, içinizde tutmayın. Bu kararı alırken aceleye getirme. Evet arkadaşlar, bir karar aşamasına geldiyseniz siz sakın acele etmeyin. Düşünerek karar alın ki belli ki bir karar vermeniz gerekecek bu ilişkiye yönelik. Öz saygı. Siz evet bakın ne dedim, siz kendinizden çok vermiş, fedakarlık yapmışsınız. Biraz öz saygıya geçin bakın. O kişi sizin için bir şey yapmadığı sürece siz yapmayın. Biraz ondan da bekleyin. Tek taraflı olmaz bir şeyler. Alma verme dengesinin olmadığı hiçbir ilişki yürümez. Öz saygı. Önce kendinizi sevin, önce kendinize saygı duyun, kendinizi benimseyin. Ve enerji şifa çalışması. Zaten bu desteği seçenler biraz şifa çalışması yapın. Bakın enerji şifa çalışması nedir? Olumlu düşünün, olumlu pozitif kelimeler kullanın, dua, meditasyon, zikir, namaz. Her şey, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Fakat kendi frekansınızı ve enerjinizi yükseltmeye çalışın arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.